Bu ayetten aşağıdaki hangi ifadeye ulaşılamaz diye soruluyor. Ayet-i kerimede ise sizi topraktan sonra nutfe, sonra alaka aşamalarından geçirerek yaratan odur. Şimdi insanın hangi aşamalardan geçerek yaratıldığından bahsetmiş. Sonra o sizi bir bebek olarak hayata, hayat alanına çıkarır. Yani hayata bu şekilde bebek olarak gelmiş olur. Ardından güçlü çağınıza ulaşıncaya, sonra da yaşlı hale gelinceye kadar sizi yarat- yaşatır diyor. Şimdi bebek halinden belli bir güce kadar ulaştı. Sonra yaşlılık haline gelmiş oldu. Yani insan yaşantısının aşamalarından bahsetmiş. İçinizden bazıları bundan önce vefat eder. Yani yaşlılık haline gelmeden önce bazıları vefat eder. Sonuçta belli bir vakte kadar yaşamaktasınız. Yani yaşlı da olsanız belli bir vakte kadar yaşarsınız, sonra ölürsünüz. Umulur ki bunlar üzerine akıl yorarsınız diyor. Yani Allah insanın yaratılışı üzerinden bahsediyor ve bunlar üzerinde de düşünmesini, aklı kullanması isteniyor. Hangisine ulaşılamaz diye sordu. İnsan akıl sahibi ve hür iradeye sahip bir varlıktır. Şimdi insan akıl sahibidir, doğru, ancak burada e, akıl sahibi ve hür iradeye sahip olması ile ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Dolayısıyla bu yanlış. Allah insana dünya hayatında belli bir yaşam süresi vermiştir. İşte bebeklikten yaşlılığa kadar geliyor, daha sonra da vefat ettiğini söylüyor. Yani bir gün son bulduğundan bahsediyor. Bu var. Kur'an-ı Kerim insanı yaratılışı üzerinde düşünmeye davet etmiş oluyor. Çünkü umulur ki bunun üzerinde akıl yürütürsünüz. Yani bunun üzerinde düşünmesi isteniyor. Dolayısıyla bu olur. İnsanın yaratılışı belli aşamalardan geçtiğini söylüyor. İşte bebek olması, güçlü bir çağa gelmesi, sonra yaşlanması vesaire gibi. Dolayısıyla bu da var. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bu ayetteki hangi bölüm daha çok biyolojik yasalarla ilgili diye soruluyor. Yani ayet-i kerimede biyolojik yasa ile ilgili olan kısmı bulmamız istenmiş. Ayet-i kerimede ise yeri döşeyen, onda oturaklı dağlar ve ırmaklar yaratan ve orada bütün meyvelerden çift çift yaratan odur. Geceyi de gündüzün üzerine o örtüyor. Şüphesiz bütün bunlarda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Şimdi biyolojik yasadan bahsetmişti bize. Biyolojik yasa deyince aklımıza ne gelecek? Canlılara ait özellikler gelecek.
Demek ki canlılardan bahsedecek. Canlılara ait özellikler işte gelişmesi, büyümesi, çoğalması vesaire gibi. Şimdi ayet-i kerimede baktığımızda hangisi biyolojik yasayla ilgili olmuş olduğunu görüyoruz o zaman. Meyvelerin çift çift yaratılmış olması. Çift çift yaratılmış olması ne demek? Meyvelerin çoğalmasını sağlaması demek. Dolayısıyla burada canlı ve canlıya ait bir özellikten bahsedilmiş. A seçeneğinde gecenin gündüzü örtmesi demiş. Şimdi gecenin gündüzün örtülmesi bu maddeye ait bir özellik. Maddeye ait özellikler fiziksel yasayla ilgili. Dolayısıyla bu olmaz. Irmakların yaratılmış olması, ırmaklar yine bir madde ve burada Allah'ın yaratmasından bahsetmiş. Yine bir canlıdan ve canlıya ait bir özellikten bahsetmediği için olmaz. Oturaklı dağların yaratılmış olması yine dağlardan bahsediyor, maddeden bahsediyor. Yine canlı ve canlıya ait bir özellikten bahsetmediği için bu da olmaz. Meyvelerin çift çift, çift yaratılmış olması olur çünkü burada bir canlı ve canlıların çoğalmasına yönelik bir durumdan bahsedilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Bu paragrafta bahsedilen kişinin sorumluluk sahibi olduğunu düşünürsek, boş bırakılan kısmı aşağıdakilerden hangisi getirilmeli diye soruluyor. Sorumluluk sahibi bir insandan bahsediyor demek ki. Başarılı olmak için kişinin çalışması, gayret etmesi, yaptığı işlerle ilgili gerekli her türlü çabayı göstermesi ve bütün sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Yani çalışmam için, başarılı olmam için ne gerekiyorsa onları yerine getiriyorum. Bu yüzden kişi başarılı olmak için öncelikle çok çalışmalı, sonra başarılı olmayı Allah'tan beklemeli. Yani benim üzerime düşen kısım çalışmak, gayret etmek. Bunu yapmam lazım. Sonucu Allah'tan beklemem lazım. Çok çalışmasına rağmen arzu ettiği başarıya ulaşamayan insan nokta nokta demelidir. Yani çok çalıştı, elinden gelen gayreti yaptı ancak başarıya ulaşamadı. Şimdi hangisini söylemesi doğru olur diye sormuş oluyor kısacası. Çünkü demeli de demiş. A seçeneğinde nerede hata yaptım? Şimdi ben bu kadar çok çalıştım. Acaba nerede bir hata yaptım ki istediğim olmadı? Şimdi kendi sorumluluğumu üstlenen birisi olarak bunu sorarım. Yani ne hatası yapmışım, hatam nerede? Bu hatayı bulmam lazım. Bu olur. Kaderim kötüymüş diyemem. O zaman ne yaparım? Sorumluluğu kendi üzerime almam. Sorumluluğu o zaman kadere yüklemiş olurum. Bu yanlış olur.
Alnıma kara yazılmış dersem yine başarısızlığımı kendi üzerime almıyorum, sorumluluğu başkasına yüklemiş oluyorum. Bu da olmaz. Ne bahtsızmışım dersem yine aynı şekilde sorumluluğu almamış oluyorum. Dolayısıyla bu da olmaz. Bunlar yanlış kader anlayışı ile ilgili ifadeler. Dolayısıyla bunlar olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu ayetten aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diye sormuş. Ayet-i kerimede ise Allah geceyi gündüzün içine sokar. Gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi ve ayı da koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Yani Allah güneşe ve aya belli kurallar, kanunlar koymuş. O da o kanunlara göre hareket eder. Yani boyun eğmiş, itaat eder. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketini sürdürür. Yani onların da belli bir süre ömrü var. Belli bir süreye kadar devam edecek. Daha sonra bitecek. İşte bu Allah'tır, Rabbinizdir. Yani bunları yapan Allah'tır. Mülk yalnızca O'nundur. Yani her şeyin sahibi Allah'tır. Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleriniz bir çekirdek zarına bile hükmedemezler. Yani Allah'tan başka tapmış olduğumuz şeylerin hiçbir şeye gücü yetmez. Şimdi buradan hangisi çıkarılamaz diye sormuştu. A seçeneğinde ibadetler yalnızca Allah için yapılmalıdır. İşte bu da son kısımda bundan bahsediyor. Dolayısıyla bu var. Evrendeki düzenin sahibi Yüce Allah'tır. İşte evrende bir düzen koyduğunu, gece, gündüz vesaire olması her şeyin sahibinin Allah olduğunu söylüyordu. E, bunları yapan da Allah olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla doğru. Güneş belli bir program içerisinde hareket etmektedir. Yani Allah'ın onun için koymuş olduğu bir kanun var ve o kanuna boyun eğdiğini söylüyordu. Dolayısıyla bu da doğru. Ecel sadece canlı varlıklar için geçerlidir demiş. Oysa burada güneşin, ayın vesairenin de belli bir ömrünün olduğunu ifade etmiş oldu. Çünkü belli bir süreye kadar hareket ederler diyor. Belli bir süre sonra hareketin bitmiş olması dünyanın son bulması, yani kıyametin olması gibi evrenin son bulmasından bahsediyor. Dolayısıyla sadece canlılar için söz konusudur diyemeyiz. Bu yanlış olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Evrensel yasalar fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olmak üzere üç grupta incelenir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi biyolojik yasa örneği içermektedir diyor. Şimdi fiziksel yasa madde ile ilgili, biyolojik yasa canlılarla ilgili, toplumsal yasa toplumla ilgili bir durum.
Dolayısıyla biz neyi arıyoruz? Canlılara ait bir özellikten bahsedeni arıyoruz. A seçeneğinde Allah sizi topraktan, sonra nutfeden, yani bir sperm hücresinden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur diyor. Burada insanın çoğalmasından bahsediyor. E, dolayısıyla bu bir canlıdan bahsediyor. Canlıya ait bir özellikten bahsediyor. O zaman bu biyolojik yasayla ilgili. B seçeneğinde bir de öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, umuma sirayet ve hepsini perişan eder diyor. Yani toplumda bir fitne çıkarsa sadece zulmedenlerle kalmıyor. Bütün toplumu etkiliyor. Şimdi ne yaptı burada? Topluma ait bir özellikten bahsetti. Yani toplumsal yasadan bahsetti. Dolayısıyla bu olmaz. Onlara bir delil de gecedir ki biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de birden karanlığa gömürler. Güneş de bir delildir onlara. Akar gider yörüngesinde. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın yaratmasıdır. Şimdi burada ise güneşin kendi yörüngesinde hareket etmesiyle birlikte gece ve gündüzün oluşması, yani dünyanın hareketinden de bahsediyor. Bunlar nedir? Bir maddedir. Maddeye ait özellikten bahsediyor. Fiziksel yasayla ilgili. Dolayısıyla olmaz. Göklerin ve yerin yaratılışında gece ile gündüzün birbirinin ardınca gelip gidişinde aklı selim sahipler için gerçekten açık ibretler vardır diyor. Burada da yine gece ve gündüzün oluşması, yani dünyanın hareketinden bahsetmiş oluyor. Yani maddeden bahsediyor. Yani fiziksel yasadan bahsediyor. Dolayısıyla olmaz. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bu görselde öne çıkan evrensel yasanın aşağıdakilerden hangisi olduğu soruluyor. Şimdi görsele baktığımızda gece ve gündüzün oluşmasından bahsetmiş. Güneşin gördüğü taraf gündüz, görmediği taraf geceymiş. Şimdi güneş, dünya bunlar madde ve maddeye ait özelliklerden bahsediyor. Maddeye ait özelliklerden bahsederse hemen aklımıza ne gelmesi lazım? Fiziksel yasalar gelmesi lazım. Burada fiziksel yasadan bahsediyor. Biyolojik yasalar, canlılar ve canlılara ait özellikler. Burada bir canlıdan bahsetmediği için olmaz. Toplumsal yasalar, toplumla ilgili yasalar. Dolayısıyla burada toplumdan bahsedilmiyor. Hukuksal yasalar yine yine toplumla ilgili, adaletli, haklı hukukla ilgili bir durum. E burada topluma ait herhangi bir durumdan bahsetmiyor. Evrensel yasalar içerisinde özele ayırdığımızda da hukuksal yasalar yok. Yani üç gruba ayrılmış oluyor. E, dolayısıyla burada bahsedilen maddeye ait özellik olduğu için doğru cevabımız A seçeneği.
Bu metinde aşağıdaki evrensel yasalardan hangisi öne çıkmakta diye soruluyor. Metinde ise pek çok bilimsel araştırma sonucunda elde edilen veriler bizlere gösteriyor ki atmosfer tabakası olmasaydı atmosferde yanarak parçalanan meteorlar çok büyük kütleler halinde dünyamıza düşer ve her şeye zarar verebilirdi diyor. Şimdi metinde dünyamızı saran bir atmosferden, tabakasından bahsediyor ve bu dünya ve dünyaya ait bir özellikten bahsetmiş, yani madde ve maddeye ait bir özellikten bahsediyor demek. Bu da ne demektir? O zaman fiziksel yasa demektir. Dolayısıyla fiziksel yasadan bahsedilmiş. Biyolojik yasa canlılara ait özellik olduğu için canlılardan bahsetmiyor. Toplumsal yasa toplumsal kurallarla ilgili bir durum olduğu için bundan bahsetmiyor. Hukuksal yasa yoktur, yani üç gruba ayrılıyor. Hukuksal yasa bunun içerisinde değil. Hukuksal yasa hukukla ilgili konular, toplumsal yasayla ilgili. Dolayısıyla bunlar değil. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu düşünceye örnek olarak aşağıdaki ayetlerden hangisi gösterilemez diye soruluyor. Düşünce şu şekildeymiş. Kur'an-ı Kerim pek çok ayetinde evrenin bir düzen, uyum ve ahenk içinde yaratıldığı ifade edilmektedir. Yani evrene baktığımızda bir düzenli olduğunu, bir uyum içerisinde olduğunu görmemiz gerekiyor. Bununla ilgili ayetlerden bahsedecek. Yani güneşin işte aya uzaklığı, dünyaya uzaklığı vesaire, işte kendi yörüngesinde hareket etmesi gibi. Bunlar bir uyumla ilgili. A seçeneğinde her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz diyor. İşte her şeyin bir ölçüye göre, bir uyuma göre yaratılmış olduğu ifade edilmiş. Bu olur. Gökten bir ölçüde yağmur indirip onu yeryüzünde durdururuz diyor. Yine yağmurun inmesi de bir ölçüye göre olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bu da olur. Biz gerçekten insanı en güzel bir biçimde yarattık. Şimdi insanın güzel biçimde yaratılmış olması o da belli bir ölçüye göre yaratılmasıyla ilgili. Dolayısıyla bu da olur. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör olsun. Yani insan olma neyin doğru, neyin yanlış olduğunu gösterdik. İster bundan dolayı inanmış olur, isterse inkar etmiş olur diyor. Şimdi burada düzenden daha ziyade insanların sorumluluk durumundan bahsetmiş. Yani doğruyu ya da yanlışı seçmesinin bunun karşılığında da şükredici veya nankör olması durumundan bahsediyor. Dolayısıyla bu değil. Doğru cevabımız D seçeneği.
Bu ifadeler aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemekte diye sormuş. Birincisinde bir resim ressam olmadan meydana gelmez. Herhangi bir resme baktığımız zaman onu meydana getiren, yani o resmi yapan bir ressamın olduğunu düşünürüz. Yani bir resim görüyoruz. O zaman burada bir resim varsa bu resmi yapan da birisi var diye düşünmüş oluruz diyor. İkincisinde bir mobilya eşyasını ortaya çıkaran bir usta vardır. Onun kendiliğinden meydana geldiğini, kendiliğinden meydana gelmediğini çok iyi biliriz. Yani bir eşya var, yapılmış, o zaman bunu yapan birisi vardır. Kendi kendine bu mobilya eşyası olmaz. Mesela bir masa kendi kendine oldu diyemeyiz. Şimdi burada ne var? Eğer bir şey varsa onu yapan, yaratan birisi var demektir. Yani burada vurgulanmak istenen şey, eğer evren varsa, bir düzen varsa o evreni yapan, o düzeni sağlayan bir yaratan var demektir. Kendi kendiliğinden olmaz. Tesadüfen meydana gelmez diyor. A seçeneğinde evreni bir düzen içinde yaratan vardır. Tesadüfler sonucu oluşmamıştır diyor. Yani evren görüyoruz, bir düzen var. O zaman bu düzeni yapan, yaratan biri var. Tesadüfen olmaz diyor. Bu olur. İnsan gaybı bilen bir varlıktır demiş. Burada insanın bilgisine dair, ne tür bilgiye sahip olduğuna dair herhangi bilgi vermiyor. Bu olmaz. Varlıklar içerisinde en değerli olan insandır diyemeyiz. Çünkü insanı diğer varlıklarla karşılaştırma gibi bir şey söz konusu değil. İnsan eylemlerinden sorumlu olan tek varlıktır demiş. Burada insanın sorumluluğuyla ilgili bir durumdan bahsedilmiyor. Yani yapmış olduğu şeyin hesabını verecek, bundan sorumludur demiyor. Dolayısıyla bu olmaz. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Bu ayetten aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılır diye soruluyor. Ayet-i kerimede ise insanlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmazlar mı? Şimdi burada Allah'ın yaratmış olduğu durumlardan bahsediyor ve insandan da bunlar üzerinde düşünmezler mi diye soruyor. Yani yaratılmış bu şeyler üzerinde düşünmezler mi diye sormuş. Demek ki bununla ilgili bir şeyden bahsedecek. A seçeneğinde insan doğayı inceleyerek oradaki muhteşem yaratılışı görmelidir. Yani onlar üzerinde akıl yürütmesi isteniyor. Dolayısıyla bu olur. Doğanın bazı bölümlerinde tesadüfler bulunmaktadır. Yani kendiliğinden oluşan şeyler vardır. Böyle bir şey diyemeyiz çünkü burada yaratılışla ilgili bir durumdan bahsetmiş. Yanlış. İnsan en güzel biçimde yaratılan tek varlıktır. Burada insanın yaratılmış olan, en güzel biçimde yaratılış olan insandır gibi bir şey yoktur. Buna ulaşamayız.
İrade sahibi, irade sahibi olan sadece insandır diyemeyiz. Çünkü burada iradeden bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği. Kader inancı açısından aşağıda verilen ifadelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına da Y yazacakmışız. Bunu soruyor bize. Şimdi birincisine bakıyoruz. Evrendeki her şeyin Allah tarafından belli bir düzen, ölçü ve uyum içerisinde yaratılmış olduğundan bahsetmiş. Şimdi evrendeki bir düzen var, ölçü var e ve bu ölçüden dolayı zaten evrende bir düzensizlik yok. Evrenin hayatını sürdürmüş oluyor. Bu doğru. İkincisinde Allah evrende olmuş ve olacak olanların tamamının en ince ayrıntısına kadar bildiğinden bahsetmiş. Çünkü Allah'ın ilim sıfatı vardı. Yani her şeyi en incesine kadar bilmesiydi. E ve ona göre de ne yapmış oluyor? Evreni ona göre yaratmış oluyor. Dolayısıyla bu doğru. Varlıklar alemindeki herhangi bir varlığın kendi başına ya da tesadüfler sonucunda oluştuğunu söylemek imkansızdır. Yani bir şeyin kendi kendine tesadüfen oluşması mümkün değil. Yani bir düşünün, kitap kendi kendine oluyor, yazılması gerekenler yazılıyor gibi. Böyle bir şeyin kendi kendine olması mümkün değil. Doğru. Dördüncüsünde ise düzensizlikler evrenin sonsuz ilim sahibi olan bir yaratıcı tarafından var edilmediğini gösterir demiş. Şimdi evrende bir düzen var, düzensizlik yok. Düzensizlik olmuş olsa evren kendisinin devamının mümkün olması gerekmezdi. Yani o zaman mümkün değildi. Şu an evren olmamış olacaktı. Düzensizlikler o zaman hepsi birbirine girmiş olacaktı. İşte güneş başka bir gezegenin yörüngesine girmiş olacaktı. Başka bir gezegen diğerinin yörüngesine girecekti, çarpacaktı vesaire. O da düzenin bozulması neden olacaktı. Dolayısıyla bu yanlış olur. Bu durumda doğru doğru, yanlış olmuş olacak. Evrendeki düzeni gösteren iki tane örnek yazılmasını istiyor. Ayet verilmiş. Her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir diyor Allah. E buna, yani bu düzene örnekler verilmesini istemiş. Mesela mevsimlerin oluşması örneklerden bir tanesi. Suyun kaldırma kuvveti bununla ilgilidir. İşte su döngüsü, yani yağmur yağıyor, sonra buharlaşıyor, tekrar buharlaştıktan sonra tekrar yağmur olarak yeryüzüne düşüyor. Bakın sırayla devam etmiş oluyor. Gece gündüzün birbirini takip etmesi. Bunlar her biri bir ölçü ve düzeni gösteriyor. İşte gezegenler arasındaki mesafeler gibi. Biz bunlardan birçok tane örnek verebiliriz. İşte mevsimlerin oluşması ve suyun kaldırma kuvveti filan buna örnektir.
Bu ayetteki ortak olan evrensel yasanın hangisi olduğu sormuş. Şimdi iki tane ayet veriyor. Bu ayetlerdeki yasaların hangisinden bahsettiğini sormuş. Her toplumun belli bir eceli olduğunu ve eceli geldiğinde ne bir an erteleyebilecekleri ne de öteleyebileceklerini söylüyor. Burada toplumun ecelinden bahsetti. İkincisinde ise iman edenler kendiniz, ana babanız ve yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutun deniyor. Şimdi burada şahitlik yaparken adil olmaktan bahsetmiş. Bu ne ile ilgilidir? Toplumla ilgilidir. Bu da toplumla ilgili. Eğer ikisi de toplumla ilgili olduğuna göre o zaman hangi yasadır? Toplumsal yasadır.